Kısaca kendimden bahsedeyim. Ben de bir Tirebolu çocuğuyum. Annem babam zaten Tirebolu. Liseyi bitirene kadar Ankara'da oturmamıza rağmen her 3 ayı yazları Tirebolu'da geçirdim. Çok severdim, hala da çok severim. Hükümet yüzünde top oynamışlığım var, kumda ayağımı taşa vurmuşluğum var, fırın taşına çıkmışlığım var, Kabataş'tan atlamışlığım var. Limandaki vinçten ilk önce çıkıp çok korkup geri dönüp sonra üçüncüde atlamışlığım var. Dolayısıyla Tirebolu kültürüm var diye hep övünürüm, hep de övüneceğim. Bugün büyük bir nezaket ve vefa örneği göstererek babamla ilgili birkaç kelime söylememe müsaade ettiği için sayın dernek yöneticilerimize ve bütün emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu hakikaten bir evlat için çok güzel bir şey. Günün ilerleyen saatlerinde vaktinizi fazla almamak için fazla işte babam öyle yaptı böyle yaptı çok kısa kesmeye çalışacağım. Duygularımı daha fazla anlatmaya çalışacağım. Çok kısaca babam 1924 yılı doğumlu. Çok erken babasını kaybetmiş ve 33 yılında da Trabzon Lisesi'ne gitmiş. 41'de Trabzon Lisesi'ni bitirmiş. O zaman aile efradı, büyükler fazla okumasından yana değillermiş. Babam da çok okumak istiyormuş ve özellikle de idareci olmak istiyormuş. Herhalde etkilendiği insanlar vardı. Özellikle Trabzon Lisesi'nin o zamanki hakikaten hocaları, işte müdürleri, Ahmet Ranaslar vesaire. Hakikaten ben hala okudukça heyecanlanıyorum onların isimlerini duydukça ve öyle yad ediliyorlar. Böyle bir tutku içerisinde ailenin biraz da karşı çıkmasına rağmen şöyle bir karar vermiş. Mektebi Mülkiye'yi kazanırsam gideceğim, yoksa okumam, işte burada anneme sahip çıkarım. Bir de kız kardeş var, üçü. Neyse Mülkiye'ye gitmiş. Mülkiye'den mezun olmuş, 40-45 yılı. Fakat mali şubeyi bitirmiş. Aklı şeyde, idarede. O zamanki şartlarda fark imtihanı varmış. Onu vermek için çok uğraşmış. Netice itibariyle vermiş ve idari şubeye geçmiş. O işte 45'ten 48'de okuldan bitirmiş, okulu bitirmiş. Oradan hemen hemen 51-52'ye kadar çok çeşitli yerlerde ve bunun içinde de Giresun'un hemen hemen bugünkü bütün, yani o zamanki, bugünkü yanlış kelime oldu ama o zaman bucak olanlar da var aralarında. Hepsinde işte bucak müdürlüğü, efendim kaymakam vekilliği vesaire gibi görevlerde bulunmuş. Yani hepsi var. Hepsini tek tek saymıyorum. İşte Dereli var, Bulancak var, Keşap var, hepsi var. Espiya var, Görele var.
Tirebolu var, oralarda da kaymakam vekillikleri yapmış. Daha sonra Fark İmtihanı'ndan sonra kaymakam olmuş. Ondan sonra da yurdun hemen hemen her tarafına gitmiş. Benim hafızamda hiç kaybolmayanlardan bir iki örnek verirsem, işte Finike var, Manavgat var, Diyarbakır Çınar var, Sürmene, Arhavi, Hopa, buralarda görev yapmış. Siyasetle yolunun kesişmesi de yine bu bir anlamda bu vesileyle olmuş. Çünkü Aksaray Kaymakamı iken babam, bugünkü il olan Aksaray'ımızdan bahsediyorum. O zaman Aksaray Kaymakamı iken 27 Mayıs ihtilali olmuş. 27 Mayıs ihtilali olunca işte bir takım sıkıntılar çekmiş, öyle söyleyelim. <laughs> Siyasete girmeyelim, yeri zamanı değil, zaten meramımız da o değil. Daha sonra Ankara'ya gelmiş. Ankara'da Ankara Belediye Muavinliği görevine tayin olmuş belli bir süre sonra. 61 seçiminde de Giresun'dan milletvekili seçilmiş. Ondan sonra işte 69, 73, 77 de tekrar 5 dönem hepsi. Belki enteresan tarafı bir ihtilalle gelmiş, bir ihtilalle gitmiş. 80 ihtilalinde parlamento görevi bitti. Bu kısaca babamın özgeçmişi. Dediğim gibi fazla sizleri sıkmak istemem. Renklendirmek falan da çok kolay. Bir hanım arkadaşımız vardı belediyede. Çok sağ olsun, sabahleyin birkaç resim koyalım, renklensin şey dedim. Bir iki tanesinde biraz sigara var. Sigara sağlığa zararlı, o şeyimi bulunayım. Bir tane arada geçti mi bilmiyorum. Bayağı büyük bir sigara var ağzında. Onu özellikle koyulmasını istedim. Çünkü o Amiral Şükrü Okan gemisinin denize indirilmesi töreninde. Biliyorsunuz ilk donanma komutanı Tirebolu. Onun yani ayrı bir özelliği olacağını düşündüğüm için özrünüze sığınarak sigaralı bir iki tane böyle fotoğraf arada çıktıysa bağışlayın. Siyasetçi olunca tabii nutuk çek, bu resimden bahsediyorum. O yakadaki rozet de Şükrü Okan. Bu Giresun'a geldiğinde Sayın Fahri Korutürk'ün, Cumhurbaşkanımızın o zamanki resmi, Giresun'da yani o resim. Bunlardan da işte şeylerden belli oluyor. Bir tanesi en son gördüğünüz ilk milletvekili oluşu. Belki ileride gelir. Bu da yine siyasetten bir takım tanıdık çehreler. Bu da en son milletvekili oluşu babamın, 77.
Kısaca şöyle söyleyeyim. Burada Tirebolu vasıtasıyla buradayız. Büyük bir vefa örneği gösterdiğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sayın vekillerime de, bütün emeği geçen herkese. Babam hakikaten müthiş bir Tirebolu sevdalısıydı. Yani bunu zaten 31 sene, 33 sene oldu, pardon, 33 sene oldu. Geçen 28 Kasım vefatı. Yani tam bir hafta önce Sayın Başkan'a onu söyledim. Hani ayarlasak bu kadar denk getiremezdik diye. Müthiş bir Tirebolu sevdalısıydı. Tirebolu için hakikaten elinden gelen her şeyi gücü çerçevesinde, kuvveti çerçevesinde, aklı, bilgisi, tecrübesi, imkanları çerçevesinde hakikaten siyaset gözetmeden seferber etmiştir. Şimdi babam onu yaptı, bunu yaptı, çok emeği var falan gibi şeyleri söylemem yakışık da almaz, doğru da olmaz. Zaten bunları babam yapmak bir anlamda göreviydi. Bir de tek başına hiçbir şey yapmadı netice itibariyle. Devletin imkanlarını işte gerekli yerlerde müdahale ederek, katkı sunarak, destekleyerek, yollar açarak yapmaya çalıştı. Ama yüksek müsaadelerinizle özellikle sayın vekillerimin de huzurunda iki tane şeyi babam hep söylerdi. Yani nasıl söyleyeyim, ifade etmek zor. Yani ben yaptım, ben büyüğüm falan kesinlikle böyle bir şey değil de iki tane şeyine ayrı bir kısmet affederdi. Bir tanesi Tirebolu Lisesi'dir. Tirebolu Lisesi'nin bir ara işte kapanıyor, kapandı, işte eğitimden çekildi falan gibi olmasına hakikaten içimiz birazcık cız etti. Şimdi Sayın Vekilimden dinledim. Tekrar eğitime başlıyor olmasını en azından ailecek alkışlarla ve minnetle ve çok büyük teşekkürlerle görüyoruz ve bekliyoruz. İkincisi de Tirebolu Devlet Hastanesi. Orası da Tirebolu için o zamanın koşullarında, lise de öyle, benim hatırladığım kadarıyla Tirebolu'da lise yoktu işte, bütün çocuklar bir yerlere giderlerdi. Dolayısıyla hastanede o zamanki koşullarda hakikaten Tirebolu için çok büyük bir hizmet oldu diye düşünüyorum. Daha fazla vaktinizi almak istemem. Çok çok teşekkür ediyorum. Gösterdiğiniz vefa için de hepinize saygılar sunuyorum.